Tekrardan ne yapalım? Ee, bilinç yükselmesiyle idrak edebileceğimiz nice güzel bayramlara tekrar tekrar erdirmesini ne yapalım? Niyaz edelim. Ee, nedir? Bugün e, konu olarak e, kendini bilmek diye bir başlık attık. Kendini bilmek esas eşittir nedir? Onu bilmektir. O bizi bu sistemi oluşturup da buradaki e, sistemle deneyim yapmamız için ortam hazırlayan onu biz ne yapabiliriz? Dolaylı yoldan burada kendimizi bilerek onu da bilme imkanımız olur. Peki bunu kim bize ne yapmış? Önermiş. O önermiş. O demiş ki kendini bilen beni de bilir diye ne yapmış? Bize mesaj göndermiş. Bu iş ilk önce kendini bilmekle başlıyor canlar. Peki takva, takvalı hareket etmek o ne demek? O da yoluna uygun hareket etmek demek. Peki yolunu bilmeyen bir can takvalı hareket edebilir mi? Hayır. Burada her birimiz ayrı ayrı deneyim için buradayız. Bu deneyimler birbirinden farklı. O deneyimimizi, kendi yolumuzu bulduk. O bize ne açacak? Bir, kendi yolumuzda o yola uygun takvalı hareket etmemizi sağlayacak. Bu da övülmüş, takvalı hareket etmek. Ama her birimizin takvası ayrı ayrı. Benzer olan burada bir süreç yok. Bakın biz canlar şuurlu canın dışında baktığınızda bütün alemdeki her varlık takvasına uygun hareket ediyor. O geliş maksadına, buradaki varoluş maksadına uygun hareket ediyor. Biz eğer yolumuzu bilirsek ne yapabiliriz? Takvalı da hareket edebiliriz. Kendi yolumuzu bilirsek sebep sonuç ilişkisinden dolayı başımıza ne geldiyse o e, ölçü ve e, analizden sonra kendimizi de tanıma imkanımız ortaya çıkar. Kendimizi tanıdık. Bu sistem sadece kendini tanımayla da kalmıyor. Aynı sistem, aynı şablon diğer beraber deneyim yaptığınız o bütün canlarında yollarını görebilme, onları da tanıyabilme imkanı ortaya ne yapıyor? Koyuyor. İlk önce kendinizi bildiğinizde iş kolaylaşıyor. Aynı metot Beraber deneyim yaptığınız diğer canlarda tanımanıza vesile oluyor. Buna zemin oluşturuyor. Daha sonraki aşamada ne oluyor? Siz kendinizi tanıdınız, diğer canları tanıdınız, hayatı okumaya başladınız. Bu süreç sizi nereye götürüyor canlar? Onu da tanıma e, aşamasına götürüyor. Kolay olan bir sistem. Bakın izlediğim videolarda görüyorum. Bu hususu yakalamış olan cana bakıyorsunuz. Zor olduğunu söylüyor. Zor değil. Çok kolay olduğunu ne yaptık? Gördük. Peki o kendini gördüğün e, ve tanıdı. Ondan sonraki aşama o kadar kolaylaşıyor ki. Üzerine tekrardan basamak basamak çıkabileceğin imkan oluşuyor. Bunun için herhangi bir rehbere ihtiyacın yok. Herhangi bir şeyin e, ne diyelim paçasına yapışmana gerek yok. Hiç kimseyi kendinize rehber edinmeyin. Bakın siz yolunuzu bulduğunuzda, bildiğinizde o size şah damarınızdan daha yakın diye söyleyen o aranıza bir şey koymadan bu bilinç seviyesiyle şu andaki geldiğimiz bilinç seviyesi çok üst bir bilinç seviyesine ulaştık. Biz çok şeyleri başardık. Onunla ne yapabileceksiniz? Önünüz çok rahat açılacak. Her biriniz Allah dostusunuz. Her biriniz onun dostusunuz. Her biriniz onun sevgilisisiniz. O size karşılıksız sevgiyle, karşılıksız muhabbetle, o merhamet ve merhametin tecellisiyle size ne yapmış? Bakış açısıyla anda bütün ihtiyaçlarınızı ne yapıyor? O temin ediyor, sağlıyor. O yüzden kendinizi bildiğinizde sistem ne yapıyor? Hiçbir problem kalmıyor. Burada sistem size kapandığı için haberdar değilsiniz, bocalıyorsunuz. Sıkıntı olarak görüyorsunuz bazı şeyleri. Onun için sistem hiçbir zaman kapanmadığı için o sizin bütün buradaki deneyimlerinize şahitlik ediyor. Dolayısıyla o kendini bu süreçte ne olarak e, şey yapmış, tanımlamış? Şende olarak tanımlamış. O sizden zaten razı. Ra, o razılıkla kurduğu sistemle andaki bütün ihtiyaçlarınızı size sağlıyor. O sizi çok seviyor. Siz kendinizi tanıdığınızda, yolunuzu bulduğunuzda, yolunu bulan bir can takvalı hareket ettiğinde o yoluna uygun gideceği nokta nedir canlar? Onu da bulabileceği, buradaki vazifesini bulabileceği, hayatı okuyabileceği ona ne yapıyor? Açılımlar oluyor.
Hiçbirinizin böyle uçup kaçıp bir el e, farklı şeyler yaşamanıza gerek yok. Her canın nasıl parmak izi birbirinden farklıysa, bu süreçteki yaşayacağı o yolu farklıysa, oradaki deneyimleri ve hissettiği şeyler de birbirinden farklı. Hiçbirinizin bir başkasının deneyimi, deneyimiyle ilgili anlattığı şey size bir uymayacak. O sizi yatayda tutar. O yüzden kendi yolunuzu bulup o yatayda olan, sizi sağa sola sadece savuran ama ileriye onun üzerine çıkartmayan o sistemde kendi yolunuzu gördüğünüzde o on iki tane üstten size e, tutunup da o onun ipine sımsıkı sarılın dediğiniz ama her biriniz için o on iki yoldaki her bir can için indirdiği ip farklı. Bakın hangi ipe tutunacağınız onun size ne yaptı? Bu sistemle gösterdi. Onun ipine sımsıkı sarıl, kendi yolunun gerekliliklerini yap, takvalı bir şekilde ne yap? Yüksel. Peki bu süreçten sonra ne yaşayacaksınız? İlk önce e, nedir? Psikolojiniz değişecek. Huzurlu olacaksınız. Psikolojiniz değişti, huzurlu oldunuz, sağlığınız değişti. Ki bu sistem bütün bir sistem. Birazdan ondan da bahsedeyim. Bütün bir sistem. Biz burada üç tane önemli parametre ile deneyim yapıyoruz. Beden, zihin ve ruh. Bedensiz olur mu? Olmaz. Buradaki deneyimde bedene tabiiz. Zihinsiz olur mu? Olmaz. Levh-i mahfuz bütün her şeyin yüklendiği ve bu beden için ihtiyaç olan, varlık alemi için ihtiyaç olan bütün her şeyin o mümkün alanına, o yokluk dediğimiz alana yüklenen yer. Ruh esas ana kaynak. Senin o enerji ana kaynağın o. Bakın hiçbirisi olmadan olmaz. Bir tanesini ihmal ettiğinizde buradaki sistem tıkanır. İlerleyemezsiniz, yolunuzda ilerleyemezsiniz. O yüzden beden, zihin, ruh, buradaki kanunlar, bu varlık alemindeki kanunlar, sebep sonuç ilişkileri, bunlar her biri sizi ne yapar? Bağlar. Bunların hangisini ihmal ediyorsanız bazen ne olur? Bir kısmı çok ruha yönelik bir çalışma yoğunlaşması gerektiğini düşünüyor. Bir kısmı maddeye takılmış kalmış. Hayır. Bunun üçü de Sizin için gerekli. Üçünü de anlayıp, üçünü de kullanıp, üçünü de benim bu andaki deneyim için gerekli, önemli olarak gördüğünüzde siz ne yaparsınız? Burada o onun ipine sımsıkı sarıldığın seni alır, asansör gibi üst tarafa çok hızlı bir şekilde dikey bir yükselişe ne yapar? Seni alır, çıkarır. Bak bu bu kadar kolay olan bir şey. Siz maddeyi burada yok sayamazsınız. Madde de önemli. Onu da ne yapacaksınız? Olduğu gibi kabul edeceksiniz. Kabullerle diyoruz ya, bu bedenini, cinsiyetini, değil mi? İçine bulunduğun o toplum, geldiğin toplumun, ki bunlar her birinde siz seçip geliyorsunuz. Seçimlerinizde sizin seçiminizin dışında hiçbir şey size dayatılmıyor. Eğer sağlamasını istiyorsan önüne gelen şeylere bak. Eğer önüne gelen şeylerden halen sen razı değilsen, halen olayı anlamamışsın, oyunun içindesin, o yolunu anlamamışsın, o yoluna uygun olan birkaç tane parametre ki yolunu bildiğinde işin kolaylaşıyor. Artık o kadar geniş bir sana şunu yap bunu yapma diyen şey daralıyor. Küçücük bir yapıp yapmaman gereken şey haline geliyor başarılı olman için. Bu ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Bakın onun sistemi çok kolay. Bakın onun sistemi çok hızlı bir şekilde şifa veriyor. Bir şekilde bu işin ucundan tutan canlar şifalanıyorlar. Tam olarak olay anlayanlar zaten onlar için tamamen her şey farklılaşıyor. Küçük küçük başlayanları da duyuyorum ben. Müthiş bir şifalanma var. Geri dönüşler. Belki e, biz uygun bir sistem oluşturmadığımız için az oluyor. Ama kimi konuştursan bu sistemi, onun sistemini gördüğünde işlem tamamen değişiyor. Bu anlattığım şey canlar, inanç sistemlerini inkar eden, inanç sistemlerine mücadele eden, onlar yok sayan bir şey değil. Senin inancın, e, görüşün, kültürün, öğretin neyse onunla bir mücadele eden bir sistem değil. Niye? Onun sistemi. Onun sistemi kendi şeysiyle birbiriyle çelişecek bir e, nedir? E, ikileme düşmez. Yani burada bütün e, gönderdiği, bize ulaştırdığı rehber olarak en baştan en sondaki rehbere kadar bütün rehberler onun rehberidir. Onun için ne yapar? Bu sistem için çalışır. Onun sistemi için çalışır. Sistem dediğimizde şu, o kendini perdelemiş. O mükemmel bir perdeyle perdelemiş kendini.
Sebep sonuç ilişkilerine bağlayarak işi perdelemiş. O yüzden o perdeden dolayı kanunlar, melekeler, melekler, yani nasıl derseniz onun sözünden çıkmayan dediğiniz o sistemi kurmuş. Dolayısıyla biz e, onun şu anda sadece sistemiyle muhatabız. Onu ne yapabiliyoruz? E, onun sistemiyle, sistem dediğim o, sistemden de farklı bir şey. Anlamayın. Bu yeni bir inanç, yeni bir din diye bir şey de getirdiği bir şey yok. Bütün anlatılar, öğretiler onun e, sistemini anlamak için. Ama şimdi o ne yaptı? Size sistemini, nasıl çalıştığını sisteminin tamamen apaçık etti. Bakın burada hatırlar mısınız? Beden, yani varlık alemi, zihin ve ruh dediğimiz yer. Bak varlık alemi artı, pozitif, ışık, nur. Bunun beraber çalışabilmesi için ne var? Bir de zihin, levh-i mahfuz, yokluk alanı, mümkün alanı, bütünsel kozmik bilinç alanı, ne derseniz deyin. Herkes farklı tanımlamış ama aynı şey. O da eksi, eksi, vermeye uygun, eksilecek, verecek, eksilecek. Artı, varlık alemindeki, beden dediğimiz yerdeki varlık aleminde alacak, artacak. Peki onun en dışında ne var? O tanımsız, isimsiz, tanımsız, hiç olan, hiç. Ona bir tanım koyamazsın. Ona herhangi bir tanım getirdiğinde onu kendi seviyene indirme durumu oluşur. Onu olması gereken yerden aşağı çekersin. İstersen övme niyetin olsun. O ruh dediğiniz yer, hiçlik alanı. Hiç. Siz hiç olabilir misiniz varlık aleminde bu deneyim içerisinde? Hayır. Bu varlık alemindeki buradaki şartlara tabisiniz. Bu deneyiminiz bittiğindeki şartlar farklı. Ama siz şu anda varlık alemine kendi talebinizle ve isteğinizle, seçimlerinizle geldiniz. Burada deneyim yapıyorsunuz. Buradaki deneyim yapmaktaki maksat ne? Bu oyunun içerisinde getirdiğiniz, seçmiş olduğunuz senaryoyu oynuyorsunuz. Hayat iki yarıdan ibaret bir oyun. Bu da şimdiye kadar gözüküyor. Şimdi o bize ne yaptı? Bunu açtı. İki yarı oynanan bir oyun. İlk yarı size seçmiş olduğunuz, daha önce sizin kendi seçmiş olduğunuz yola uygun o senaryo için size o karakter, o mizaç, o fıtrat, o size yükleniyor. Ama bu yavaş yavaş yüklenildiği için siz ne yapmıyorsunuz? Orada farkına varmıyorsunuz. Siz kendinizi o olarak tanımlıyorsunuz. Bu arada Dışarıdan sizin yaşam alanınızla ilgili, seçmiş olduğunuz aileyle ilgili, özellikle anne üzerinden siz bütün bilgileri özellikle yedi yaşına kadar ne yapıyorsunuz? Kalp alanındaki akıl fikri dediğimiz oradaki bilgi alanına yükleniyor. Çünkü o da senaryodaki o olayı canlandıran, sizi o senaryo içerisindeki e, nedir? Zorluklarınız, dönüştürülmeniz gereken kısımlar. Bakın, zihin dediğiniz yerdeki zihinle ilgili sizin dönüştüreceğiniz, etki edeceğiniz bir şey yok. Zihinle ilgili bir şey değiştiremezsiniz. Orası bilgi alanıdır. Buradaki sizin gün sonu yaşantılarınız, onlar oraya ne yapar? Yüklenir. Önceki ve şu andaki sizinle ilgili olan kısım oraya yüklendi. O yüklenen o veriyle ilgili bir şey değiştiremezsiniz. Zihinle sizin bir işiniz yok. Sizin dönüştüreceğiniz şey sizin kalp alanınızdaki. Orayı ne yapacaksınız? Oradaki size ait olmayan bilgileri dönüştüreceksiniz. Hani diyor ya, devenin o iğne deliğinden geçene kadar orada o kadar fazla yük var ki o yükü bırakacaksın, size ait olmayan şeyleri. Bir deve yükü gibi yük varken artık siz onları terk ederek, dönüştürerek, size ait olmayanları alanınızdan çıkararak siz ne yapacaksınız? Süptilleşeceksiniz, ışık olacaksınız, hafifleyeceksiniz. Ondan sonra o deve gibi yükünüz, ağırlığınız, kütleniz olan şey o iğne deliğinden geçebilecek seviyeye kadar bıraktıkça siz yükselecek ve bıraktıkça olayı anlayacaksınız. Peki problem ne? En büyük problem de ne? Uzun zamandan beri bir şeyler hisseden, çünkü o bize hislerle ne yapar? E, konuşur. O bize hissettirir. O hislerle bir yola gidip de arayış içerisinde o kadar farklı öğretiler, bilgiler, o yükler üzerine yüklenmiş canlar var ki işte bırakamıyor. O deveyi ne yapmış? O deveyi iki üç katına çıkarmış. <laughs> Eski halindeki deve bile iki üç katına çıkarmış. Ve bırakmıyor. Halbuki eski halindeki bırakıp da gitmesi, o iğne deliğinden geçmesi gerekirken bırakamıyor. Bırakamayınca o ağırlıkla dikey yükselişe geçemiyor, bir yola giremiyor. Kendinize bir şans verin. Şu yüklerinizi bir bırakın. Bir hafifleyin.
Bırakamadığınız için problemler yaşıyorsunuz. Yaşadığınız bütün problemler o. Tamam, ben o şeyde olmadığım için hani derler ya bekara e, işte boşanmak kolay diye. E, o hesap. Şimdi bir öğreti üzerinden geçmediğim için benim için belki söylemesi kolay ama başka size önereceğim bir şey yok. Tamam, çok emek verdiniz, çok para harcadınız, birçok eğitimler aldınız. O sizi belli bir yerlerde iyi hissettirecek, küçük küçük de olsa tosbağa hızında bir e, size hızla verse bir küçük küçük size güzel şeyler hissetti. Ama bu otobana girip de hız yapacağınız bir sistemden bahsediyor. Ne olur bir bırakın. Kendinize bir şans verin. Ha, bu sizin tercihiniz de. Hiçbir yerde size dayatma yapılamadı, yapılmadığı gibi burada da bir dayatma yok. Sadece nedir? Talep oluşturmak, değil mi? Tetiklemek. Onun için söylediğim bir şey. Bakın bu sistemin hızlı çalıştığını göreceksiniz. Bu bayramda geçen bir canımız geldi. Bu videoyu da izleyeceğine ben eminim. İzliyor. Bu bütünsel olarak bir şifa olarak geldi canlar. Hem buradaki anlatımlar onun ne yaptı? Psikolojisini değiştirdi. Ki psikoloji ile ilgili bazı sıkıntılar yaşayan bir canımızdı. Hem de bütünsel şifa olarak o bedenle ilgili tavsiyeler de e, önerdiğimiz şeylerden de faydalanmış. Normalde üç tane parametrenin bir tanesi başka bir seçenekle aldığı için iki tane oradaki tavsiye kalmış. İkisini de kullanıyor. Yıllardır kullandığı diğer e, ne diyelim medikal e, ne diyeyim ilaçlarla e, sağlamadığı konfor alanına ne yaptı? Ulaştı. Kendisi diyor çok iyi hissediyor kendimi. Sadece o mu kendini öyle hissediyor? Hayır. Bir ara yanımızdan e, lavaboya gittiğinde eşimle dedik ya çok değişmiş. Yani şifalanmış. Bu ne yapmış? Artık yolunu bulmuş. Kendisi yolunu anlamış diye konuştuktan sonra gelip kendisinin de anlattığı şey aynı şey. Bakın Kanada'daki bir canımız anlattı, dedi ki bu iki üç aylık bir süreçte ben sadece bu anlatımlar, onun en son gelen sistemini gördükten sonra her şeyim değişti. Daha önce ateist bir görüşe sahipken şimdi ona, tek olana iman ediyorum dedi yani. Tekrardan ne yapmış? Şahit olmuş olaylara. Ne kadar güzel. Sadece o mu? Ben kendimden örnek veriyorum sürekli. Bakın ben de ilk kez onu gerçek olması gerektiği gibi tanımamı sağlayan bu sistem oldu. Bu onun bize sonuna kadar açtığı, limitsiz açtığı o sisteminden dolayı ben şifalandım. Onun sevilebilecek bir şey olduğunu gördüm. Korkulabilecek bir şey değil, sevilebilecek. Hatta o bize bakış açısını falan gördüğünde onun korumasını artık hissettiğinde hiçbir şey ne yapmadı?
Sorun, problem kalmadı. Alanımızdan çıktı gitti. Sürekli huzurdayız. Bakın e, konuşuyoruz. Yani grupta da konuşuyoruz. Canlar artık kendileri şifalanması bırakmadı. Etrafınızdaki, etraftaki canlara ne yapıyorlar? Bunları tabii talep olanları, kendisinden talep edenleri ne yapıyor? Onlar da e, bu ışık işçisi, ışık tamircisi oldular. Onlar da etraftaki canlara hızla, kolaylıkla, zorlaştırmadan şifa oluyorlar. Onlar şifalandıkça biz de şifalanıyoruz. Bakın çok önemli zaman dilimlerine doğru gideceğiz. Büyük bir yıkım olacak. Çünkü bir değişim olacak. O büyük bir değişimden önce müthiş bir yıkım olacak. Bu zamanlarda sistemi gören canlar gerçekten müthiş bir konforla bu zamanları aşacak. Diğerlerinin durumunu bahsetmeme gerek yok. Yani şifalanın. Olayı görün. Huzura erin. Ha şimdi meditasyon anlatıyorlar. Kundali'den bahsediyorlar. Ya meditasyon yapmanıza bile gerek kalmıyor. Bütün zamanınız meditasyonda gibi ne yapıyor? Geçiyor. Artık siz hayatı durdurup da kısa bir süre kendinizi durdurup, hayatı durdurup da sakinlikle hissedeceğiniz küçük küçük hisleri geçin. O bitti. Sürekli bu sistemde ne yapıyorsunuz? Meditasyonda gibi huzurdasınız. Şifalanıyorsunuz. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Ve kolaylıkla oluyor. Ve bunu e, kaç kişi ne yaptı? Önceki öğretileri, önceki gördükleri, aldıkları eğitimler bahsediyorlar. Hiç bu işlerle uğraşmayan canlar bahsediyor. Kim bu sistemin ucundan tuttuysa o ne yaptı? Hızla şifalanmaya doğru gitti. Ücretli mi? Hayır, ücret de yok. O bize hangi bir şeyini ücretle? Nefes alıyorsun ücretle. İstiyorsun, istediğim sana veriyorum ama bunun karşı öyle bir şey değil. O koşulsuz sevgiyle veriyor. Bu sistemi de bize koşulsuz sevgiyle açtı. Bir ücreti yok, bir şey yok. Yani e, alın, şifalanın canlar. Ha bütün inançlarınızı bunu öğrenince dinsiz mi olacaksınız? Hayır. Hangi dindeyseniz, hangi inanç sistemindeyseniz, kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız orada devam edin. Bakın oradaki olayları da kendi inancınız neyse daha iyi analiz edebilecek, hakikatiyle görebilecek size kapılar açılacak. Orada da şifalanacaksınız. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Hepimize şifa olsun canlar. yirmi beş dakika olmuş. Burada katılan canlarımız var. Toprak canımız selam demiş. Selam. Ne demiş? Garmerage. Yanlış okumuyorum herhalde. Garmerege. Ne demekse Garmerege. O da selamünaleyküm demiş. Ve aleyküm selam. Tamam. Elmir diye bir abi. Bir şey yapar mısın diyenler niye yazıyor ben anlamıyorum ki. Kalp yapar mısın? İlginç bir şey. Evet. Selam demiş Sema canımız. Selam. Hay demiş e, herhalde e, yabancı bir canımız bu da. Yani merhaba demek istemiştir herhalde. Biz de merhaba diyelim. Ne demekse. Senin ismin şu, takma ismin bu diye birisi de bir şey daha yazmış. Gene e, birisi daha bir canımız daha hay demiş. Bizden de hay diyelim. <laughs> Elmir ne demiş? Selam demiş. Selam. Ya buradaki yazanlara e, saygımdan dolayı okumaya çalışıyorum ama gene bir hay diyen canımız olmuş. Herhalde küçük yaştaki çocuklar katılıyor benim tahminim. Yoksa e, büyük canların pek bu tür şeylerle uğraşacağını zannetmiyorum. Evet. Tamam. Yani yazanlar da farklı farklı şeyler yazmışlar. Herhalde bunlar e, küçük yaştaki canlarımız. Yapacak bir şey yok yani onlar için. O da onların demek ki eğlencesi yani canlar. Evet canlar, e, hepimize ne yapsın? E, şifa olsun. Bunun sistemi öğrendiğiniz gerçekten e, bize şifa olacak. Bu sistem, anlatılan sistem, daha önceki bahseden veya bize rehberlik yapan, gelen bütün peygamberler olsun. Onun e, sistemindeki önemli rol oynayan e, nedir? E, değerler olsun. Onların hiçbiriyle ilgili nedir? Bir mücadelesi olan bir şey değil. Artı bu işte yeni bir, bir din değil. <laughs> Alt tarafa böyle şu anda başlayan, özellikle benim tahminim yurt dışında, sonradan yurt dışına gelmiş, belki de mecburen gelmiş, yani kendi isteklerinin dışında gelmek zorunda kalmış e, canlar olabilir. E, değişik değişik sorular soruyorlar. Dinleseler onlar çok güzel anlayacak. Bizim bütün beslendiğimiz bilgi olarak kullandığımız alan aynı alan canlar. Oradan zihin alanından biz bilgiyi çekiyoruz. Buradaki benim e, o onun sistemi e, açıkladığımız, anlattığımız şeyler aynı bilgi alanından ne yaptı? Geldi, paylaştık. Hepimize şifa olsun. Evet canlar.
Bugün de bugün bu kadar olsun. Jale güzel canımız emeğinize sağlık demiş. Aldık, kabul ettik. Diğer artık yazan canlar da birkaç kez okuyunca artık ne yapmıyoruz? Okunmaz hale geldik. Hepimize şifa olsun. İyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.